Sıfır Atık Projesi ilk olarak Emine Erdoğan himayesinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda iki bin on yedi yılında başlatılmıştı. Meydana gelen atık miktarının azaltılması, atıkların geri dönüştürülmesi ve kaynakların daha verimli kullanılmasını amaçlayan projenin gerçekleştirilen toplantılarla tüm ülkede yaygınlaştırılması hedefleniyor. Eskişehir'de iki bin on sekiz yılı itibariyle etkin bir şekilde uygulanmaya başlayan Sıfır Atık Projesi çerçevesinde Eskişehir Şehir Hastanesi, Uluslararası üçüncü Sıfır Atık Zirvesi ödül töreninde Kurulum Kuruluş kategorisinde Sıfır Atık En İyi Uygulama ödülüne layık görüldü. Sıfır Atık Projesi'nin uluslararası bir projeden dünya projesine dönüştüğünü söyleyen ve atık probleminin ciddiyetine dikkat çeken Eskişehir Şehir Hastanesi Başhekimi Doktor Yaşar Bildirici şöyle konuştu.
Sıfır Atık Projesi Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi hanımefendi Emine Erdoğan tarafından başlatılmış. iki bin on yedi yılında ulusal bir proje olarak faaliyete geçmiş ama artık Birleşmiş Milletler tarafından iki bin yirmi üç yılı itibarıyla otuz Mart tarihi Dünya Sıfır Atık Günü olarak kutlanmaya karar verilmiş bir gün. Ulusal bir proje artık bir dünya projesine, dünya çevre duyarlılığı projesine dönüşmüş durumda. Biliyorsunuz dünyada oluşan atıkların yaklaşık yüzde yirmisi dönüştürülebilmekte. Geri kalanı ise ya depolanmakta ya da kimyasal veya plastik olarak dünyanın çevre, değişik bölgelerine dağılmakta. Artık biliyoruz ki bu atık konusu çok önemli bir konu. Şu an anne sütünde bile mikro plastiklere rastlayabiliyoruz. Atık çok ciddi bir sorun haline gelmiş gözüküyor. iki bin elli üç yılında dünya ülkeleri içerisinde ülkemizin ürettiği tüm atıkları dönüştürmeyi hedeflediğini biliyoruz. Eskişehir Şehir Hastanesi de bu proje kapsamında iki bin on sekiz yılında sıfır atık projesine katılmış, bununla ilgili düzenlemeleri, organizasyonlarını yapmış. iki bin on dokuz yılında ise biliyorsunuz sıfır atık genelgesi yayınlanmıştır. Sıfır atık genelgesinin iki bin on dokuz yılında yayınlanmasını takiben hastanemiz iki bin yirmi yılında sıfır atık belgesi almıştır. Çeşitli organizasyonlar, çeşitli eğitimler, çeşitli ekipmanların tedariğiyle birlikte atık miktarını azaltmayı, atıkları uygun bir şekilde ayrıştırmayı ve ayrıştırdığı atıkları da uygun bir şekilde depolayarak atığın dönüştürülmesi sürecinin içerisinde aktif olarak yer almıştır. Bu süreciyle, bu süreci başarıyla sürdüren hastanemiz Yaklaşık üç gün önce İstanbul'da Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca organize edilen üçüncü Atık Zirvesi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Hanımefendi Emine Erdoğan tarafından hastanemiz farklı on iki kategoride verilen ödüllerden kurum ve kuruluşlar kategorisinde en iyi uygulama ödülüne layık görülmüştür. Eskişehir Şehir Hastanesi kamu hastaneleri içerisinde bugüne kadar bu ödülü hak etmiş tek hastanedir. Bundan sonraki süreçte hastanemiz ülkemizin hedef koyduğu iki bin elli üç yılında tüm atıkları dönüştürmüş ülke hedefine yönelik plan ve projelerini hiç durmaksızın devam edecektir.